Bir kez daha merhabalar değerli izleyiciler. Konuk Evi ile birlikteyiz. Öncelikle bizleri evlerinize, mekanlarınıza konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi Konuk Evi'nde her gün önemli bir ismi ağırlıyoruz. Önemli konular hakkında konuşuyoruz. Bugün de öyle yapacağız. Bu haftanın önemiyle ilgili olarak, Ebeler Haftası ile ilgili olarak bir konuğumuz bizlerle birlikte. Bu mesleğe yıllarını vermiş bir ismi ağırlıyoruz stüdyolarımızda. Ve Ebeler Haftası'nı, ebelik mesleğini konuşacağız kendisiyle. Ebe Naziye Güdü bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bizi kırmadığınız için, burada olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı bize sağladığınız için.
Bu gün itibariyle Ebeler Haftası'na girmiş bulunuyoruz. Bazı bu meslekle ilgili farkındalık yaratmak adına sanıyorum böyle bir hafta organize ediliyor ve bu meslek konuşuluyor çeşitli toplantılarda, organizasyonlarda. Bizler de bugün burada Ebelik Haftası'nı, daha doğrusu ebeliği konuşacağız birazcık daha ama öncesinde sizi tanıyalım. Kimdir Naziye Güdü?
Naziye Güdü 1963 yılında Beşikdüzü'nde doğmuştur. Sağlık Meslek Lisesi'ni Trabzon'da bitirdim. Açık Öğretim Fakültesi ön lisans ebelik bölümünü bitirdim. Halen kadın doğum hastalıkları ve çocuk hastalıkları hastanesinde doğumhanede ebe olarak çalışmaktayım.
Evet, mesleğinizi devam ettiriyorsunuz. Peki bu mesleği seçtiğiniz aşama, o aşamadan birazcık bahsedecek olursak neden böyle bir meslek seçme ihtiyacı duydunuz?
Valla o zaman daha küçük yaşlardayken bizim kafamızda oluşan fikir iş imkanının daha kolay olması düşüncesiydi. Bir de insanlara yardımcı olmayı seviyorum. Bu da bir etken olmuştu bu mesleği seçmemde.
Evet, sanıyorum zaten ebelik mesleğinin en önemli özelliklerinden biri bu, değil mi? İnsanlarla iç içesiniz. Diğer birçok meslekte de bu durum böyle ama ebelikte daha farklı bir boyut söz konusu sanıyorum. Onlara daha çok yardımcı oluyorsunuz, daha çok iç içesiniz.
Kesinlikle, yani bu iş sevmeden yapılamaz. Kesinlikle bu işi sevmemiz gerekiyor.
Evet, siz de seviyorsunuz ki yıllardır devam ettiriyorsunuz.
Seviyorum, seviyorum. 30 yıllık meslek hayatımda bu işi severek yaptım, gururla yaptım, çok mutluyum.
Evet, hakikaten 30 yıl dendiği zaman dile kolay değil mi?
30 yıl. Evet.
30 yıl sürdürmek için her meslekte olduğu gibi bu mesleği de sevmek gerekiyor. Birazcık daha özveri gerektiren bir meslek sanıyorum ki diğer mesleklere göre.
Kesinlikle öyle.
Peki bu meslekten birazcık bahsedecek olursak, görevlerinden bahsedecek olursak.
Ebelerin görevleri kadınlarla işbirliği içinde çalışan, doğum ve doğum sonu dönemde gereken bakım ve sağlık hizmetlerini sunan, kendi sorumluluğunda doğumu gerçekleştiren ve yeni doğana bakım sağlayan bir sağlık profesyonel sorumluluk sahibi bir sağlık çalışanıdır. Ebenin görevi bu.
Evet, tanım bu.
Bir de tanım bu. Bir de ebenin sadece kadınlar değil, toplum ve aile sağlığı konusunda eğitimci ve sağlık danışmanı olarak görevleri de vardır.
Evet, aynı zamanda şöyle diyebiliriz sanırım, topluma yol gösteren bir misyonu da söz konusu ebeliğin bu anlamda. Çünkü önemli bir konu aile planlanması, aile sağlığı. Bu anlamda da toplumun tüm kesimine hitap eden bir görev.
Evet.
Ve doğum sonrası ve doğum öncesi dediniz. Bu da çok önemli süreçler. Her ikisi de çok önemli süreçler. Yani sadece doğum anı değil, doğum öncesi, doğum sonrası da ebelerin yine görevleri içerisinde.
Doğuma, evet. Evet.
Bunlar da çok önemli. Peki bir felsefesi de var tabii ki bu mesleğin. Bu felsefesinden bahsedecek olursak ebeliğin.
İşte en önemli konu da bu. Biz ebe olarak felsefemiz gebelik ve doğum fizyolojik bir süreçtir. Kesinlikle gerekmedikçe hiçbir zaman sezeryan yapılmamalıdır. Gerekmedikçe diyorum çünkü sezeryanlar ameliyatla bir doğum şeklidir. Oysa normal doğum fizyolojik bir süreçtir.
Evet, yani insanların doğası gereği zaten normal doğum gerekiyor değil mi?
Evet. Annenin o doğum anında anne olmanın, dünyaya yeni bir canlı getirmenin hazzını yaşaması ve bu kadının inanılmaz bir ayrıcalıktır bir kadın için. O yüzden normal doğum.
Evet, normal doğumu destekliyoruz.
Kesinlikle destekliyoruz.
Gerekmediği, tabii gerektiği durumlar olabiliyor sezaryanın, değil mi?
Gerekmedi. Kesinlikle gerektiği durumlarda tabii ki o anında uygulamaya geçiliyor.
Evet, peki Ebeler Haftası dedik bu hafta. Bununla ilgili birazcık konuşacak olursak, neden böyle bir hafta kutlanıyor? Ne zamandan beri kutlanılıyor?
Ebeler Haftası
Mutlaka ki bu mesleğe dikkat çekme amacıyla böyle bir hafta söz konusu.
Ebeler Haftası her yıl 21 Nisan 28 Nisan arası kutlanmaktadır. Dünyada Ebelik Haftası 5 Mayıs olarak kabul edilmiş ve o tarihte kutlanmaktadır. Niçin kutluyoruz bu Ebeler Haftası'nı? Kendi mesleğimizi zorluklarını anlatmak ve bu mesleğin ne kadar şerefli ve onurlu olduğunu insanlarımızla paylaşmak.
Evet, amaç bu.
Amaç bu. Hafta,
Mesleği birazcık daha tanıtmak belki de bu anlamda, değil mi?
evet.
İnsanlara gösterebilmek.
Bizim özveriyle çalıştığımız bu mesleğin gerçekten özverili olduğumuzu ve sevdiğimizi, insanlara gerçekten yardımcı olduğumuzu insanlara anlatabilmek. Yoksa bize ön yargıyla gelmelerini istemiyoruz. Biz onlar için varız. Onlar için en iyisini yapıyoruz, yapacağız.
Evet, belki de böyle bir ön yargı oluşabiliyor zaman zaman. Belki geçmişte daha fazlaydı. Şu an bu ön yargının önüne geçildi bu tür programlarla, haftalarla. Bu ön yargı da aslında yıkılmış oluyor bu haftalar sayesinde sanıyorum.
Kesinlikle öyle umut ediyorum. Yıkılmasını da istiyoruz. Çünkü biz insanları seviyoruz, hastalarımızı seviyoruz.
Evet ve hakikaten mucizevi bir olaya da şahitlik eden insanlarsınız. Bunun mutluluğu herhalde paha biçilemez. Yeni bir hayat başlıyor sizin ellerinizde. Peki yine bu meslekle ilgili konuşuyoruz. Samsun'da bu mesleği yapıyorsunuz siz de. Bununla ilgili değerlendirmeleriniz neler?
Samsun'da mesleğim ülkenin her yerinde yapmak güzel ama Samsun'da da yapmaktan ayrıca mutluyum. Samsun halkına faydalı olduğumu sürece bu mesleği yapmaya devam edeceğim.
Evet, bu da Samsun'la ilgili değerlendirmeleriniz. Peki 30 yıldır bu mesleği yapıyorsunuz. Hakikaten çok büyük bir süre. Kim bilir neler yaşadınız. Ama unutamadıklarınız var mı bunların içerisinde?
Çok sevindim.
Şöyle bir düşündüğünüz zaman.
Valla her doğum bir unutulamayacak bir olay ama bunların hepsini burada anlatabilecek durumda değilim. Ama bana çok meslek yıllarımın ilk yılıydı. Bana çok ilginç gelen bir durumdu. Hastamız tam doğurmak üzereyken hastaneye geldi. Daha önce hiçbir kontrolü yapılmamış. O dönemlerde ultrasound diye bir imkan da yoktu. Ki hasta zaten kontrolsüz bir şekilde doğurmak üzereyken hastaneye gelmişti. Biz hastamızı masaya aldık, doğurtacağız. Biraz karnının büyüklüğünden şüphelenip ikiz diye düşündüğümüz hastamızı doğurtmak için biz eyleme geçtik. Doğurttuk ilk bebeğimizi, bir kız bebeğimiz doğurdu. Aldık, gayet güzel. Tekrar ikinci bebeği düşünüyorduk. İkinci bebeğimizi de doğurttuk. Dedik herhalde olay bitmiştir dedik. İki tane ikiz doğurttuk. Oh ne güzel dedik. İkinci bebeğimiz de kız oldu.
Ama arkamı döndüğümde hastanın karnının hala büyük olduğunu fark ettim. Tekrar muayene ettim. Üçüncü bebeğimiz ve meslek hayatımda da 300 bebeği doğurtmanın mutluluğunu, şerefini yaşadım. Hastamız da çok şaşırmıştı. O da ayrıca 3 tane kızının olmasının mutluluğunu yaşamıştı.
Evet. Evet, hakikaten çok mucizevi bir şey değil mi?
Evet, evet,
Özellikle bunu bilmeden, şimdi her şey öğreniliyor ultrason cihazlarıyla, farklı yöntemlerle ya da bunu bilmeden, sizin bile bilmediğiniz bir durum.
evet, evet.
Hakikaten büyük şaşkınlık yaratmıştır herhalde sizde de.
Evet, 3 çünkü 300 öyle herkese nasip olabilecek bir vaka değil. Benim de meslek hayatımda bir kere başıma geldi. Sağlıklı, güzel 3 tane kız bebeğimizi dünyaya getirdik.
Evet. Herhalde böyle bir sürü anınız vardır değil mi?
Bir sürü, evet.
Hepsi ayrı bir anı. Hakikaten hepsi kendisi için özel, anne babası için özel doğurttuğunuz her bebek. Çok güzel bir duygu olsa gerek.
Kesinlikle. O annenin yaşadığı o güzel duyguyu aynen ebede o anı yaşıyor, birlikte yaşıyor, yaşıyorsun.
Evet, ebe anne ifadesi de sanıyorum buradan kaynaklanıyor.
Ki, evet, sanırım ebe anne de bu yüzden denmekte.
Ve bu şekilde doğum yaptırdığınız ailelerle de aranızda bir bağ oluşuyor ister istemez sanırım. O da işin farklı bir tarafı.
O da evet işin güzel yanları.
Evet, onlar da sizi hatırlıyorlar, görüyorlar. Hayatları boyunca takip ediyorlar belki de.
Eden hastalarımız var gerçekten de görünce gözlerinin içi güldüğünü fark ediyoruz. Biz de aynı şekilde aynı karşılığı vermeye çalışıyoruz.
Evet. Peki bu mesleği düşünenler vardır, eminiz ki. Bu mesleği yapmak isteyenler vardır. Onlara tavsiyeleriniz neler olacak?
Öncelikle bu mesleği sevmeleri gerekiyor. Sevilmeden yapılacak bir meslek değil.
Evet, ilk şart bu.
Kesinlikle öyle. Çünkü sorumluluk isteyen, büyük sorumluluk isteyen bir meslek. İnsanlara yardım etmeyi sevmesi gerekiyor. Sevecen ve güler yüzlü olması gerekiyor. Yani bunları yapmaya hazırsa bu mesleği lütfen seçsinler. Gerçekten de onurlu ve gururlu bir meslek diye düşünüyorum.
Evet, tam anlamıyla kendini bu mesleğe hazır hissetmeli belki de kişi, değil mi? İnsanlara faydalı olabilmek için.
Kesin, evet.
Kendisinde bunu görebilmeli sanırım. Bu da önemli bir nokta bu meslek için.
Evet.
Ve bir şeyden daha bahsettiniz, güler yüzlü olmalı dediniz. Bu da çok önemli değil mi? O ön yargıların yıkılması adına da çok önemli.
Ya hastalar işte hastane deyince bir ürkerek hastaneye geliyorlar haliyle. Yani acaba bana ne olacak ya da bana orada nasıl davranacaklar diye. Ama bizi gördükleri zaman gerçekten ben kadın doğum ve çocuk hastalıkları hastanesinde çalışıyorum ve o ön yargılarını yıktığımızı düşünüyorum. Gerçekten de hiç anlatılanlar gibi değilmiş, burası çok güzelmiş dediklerine tanık oluyoruz.
Çünkü biz onlar için orada hazır bir ekibiz, hazır eğitilmiş sağlık çalışanlarıyız. Onlar için bilgi donanımına sahibiz ve o donanımı onlara en iyi şekilde aktarmak için bulunuyoruz ki bunu da aktardığımıza inanıyoruz. Teknik şartlarımız hakeza o kadar güzel hastanemizin. Bizler de aynı şekilde bu bilgiye sahip olduğumuza inanıyorum ve bunu da hastalarımıza en iyi şekilde aktardığımızı düşünüyorum.
Evet, teknoloji de destekliyor bu mesleği tabii ki. Gelinen noktada her geçen gün yeni bir şeyler öğreniliyor.
Kesinlikle yani evet her geçen kesinlikle.
Bu da mesleğin sürekli geliştiğini gösteriyor aslında, değil mi?
O konuda tabii ki teknolojik olarak gelişmeler de tabii ki devam ediyor. Biz de hizmet içi eğitim olarak sürekli bilgilerimizi ya da yeni oluşmuş bu bilgileri sürekli güncelliyoruz. Çünkü hastalarımıza en iyi şekilde faydalı olmak zorundayız.
Evet, belki de ebelik dünyanın en eski mesleklerinden biri ama şu an itibariyle daha farklı bir boyutta sanıyorum. Hem kişinin fizyolojik olarak kişiyle ilgileniyorsunuz hem de psikolojik bir boyutu var. Annenin psikolojisi, her şeye şahit olmuş oluyorsunuz. Babanın psikolojisi, değil mi?
Evet,
Öyle de bir boyutu var mesleğinizin.
evet.
Sağlık boyutu da ayrı bir boyut tabii ki. İnsanlar arasındaki iletişim ayrı bir boyut. Hepsini kapsayan bir meslek aslında böyle düşündüğümüzde, değil mi? Zor yanları da mutlaka ki var.
İşte ebelik devamında ebeannelik. Yani anne kelimesini de içine aldığı için gerçekten de önemli bir kavram.
Evet, hakikaten bir anne gibi hepsini bir araya toplayan, toparlayan.
Evet. Bütün bebeklerimizin gerçekten de annesi gibi de hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Onlara o kadar koruyucu ve kollayıcı olabiliyoruz.
Evet, peki zor yanlarından birazcık bahsedecek olursak, güzel yanlarını konuşuyoruz ama.
Zor yanları çok özveri isteyen bir meslek ebelik. Yoğun bir iş temposu içindeyiz. Bunlara hazırız tabii ki, bu iş temposuna hazırız. Ama yine de yorulduğumuz anlarımız olmuyor mu? Oluyor. Nöbetler nedeniyle düzensiz bir yaşamımız olabiliyor. Bu da mesleğimizin biraz zor yanları.
Evet ama sanıyorum burada da önemli olan çevrenizdeki insanların, ailenizin, dostlarınızın sizi desteklemesi.
Evet.
Böyle bir destek olmazsa bu anlamda daha zor bir boyuta gider bu sanıyorum.
Yani mesleği seviyoruz. O zor yanlarını da geçiyor.
Eminim ki size de aileniz destek veriyor meslekle ilgili olarak.
Veriyor.
Bu da büyük bir şans herhalde, değil mi? Hemşirelik ya da ebelik mesleğini düşünenlerin böyle bir desteğe de ihtiyacı olabiliyor.
Oluyor tabii ki. Destek görmek güzel bir şey.
Evet. Peki yine eğlenceli yanlarına dönecek olursak, zevkli yanlarına dönecek olursak mesleğinizin.
Evet. Bir hastamız doğum yapmakta olan bir hasta acı içinde kıvranırken O hastaya yardımcı olmanın hazzını yaşıyorsun. Doğumun gerçekleştiği anda bebeğin ilk çığlıklarını duyduğun zaman hastanın çektiği o acının sevinç ve mutluluğa dönüşmesini o anda görüyorsun ve bu bütün acının sevinç ve mutluluğa dönüşmesi mucizevi bir olay olarak görüyorsun. Bu da mesleğin güzel yanları diye düşünüyorsun. Biraz önce acı içinde çığlık atarken biraz sonra mutluluk çığlığı atabiliyorlar.
Evet, duygusal anlar yaşanıyor belki de.
Kesinlikle.
Neler gözlemliyorsunuz? Doğum gerçekleşiyor.
Anne o anda bebeğin ilk çığlığını duyar duymaz bütün acısının yok olduğunu ve kendini unutup bebeğe yöneldiğini görüyoruz. Bebeğim diyor, bebeğim, bebeğim diyor.
Evet. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Sizin de duygulandığınız anlar oluyor mu bu tür durumlarda karşılaştığınızda?
Kesinlikle biz de tabii ki o duygusal anları yaşıyoruz zaman zaman.
Evet. Sonrasında baba dahil oluyor mutluluğa.
Baba daha, evet.
Tabii ki anneliğin sanıyorum kutsallığı da buradan kaynaklanıyor ki mucizevi bir olay sizin de söylediğiniz gibi ve birebir bu mucizevi olayın her aşamasında onların yanında oluyorsunuz. Birçok insanın yanında oluyorsunuz. Ve diğer sağlık çalışanlarıyla da tabii ki bir iletişim içerisindesiniz. Nasıl bir iletişim, nasıl bir etkileşim söz konusu?
Biz sağlık çalışanları olarak hepimiz birer zincirin halkasıyız. Öyle de olmak zorundayız. Çünkü tek başımıza bu ekibi devam ettiremeyiz. Bir ekip çalışmasıdır bizim çalışmalarımız. O yüzden sürekli diğer meslek sahibi arkadaşlarla da iletişim içindeyiz.
Evet. Peki meslek olarak yine sivil toplum kuruluşları şüphesiz ki çok önemli yere sahip toplumda. Toplumu yönlendirmek adına bazı yaptırımları olabiliyor zaman zaman. Sizin böyle bir derneğiniz var mı? Bir sivil toplum kuruluşu çatısı altında buluştuğunuz?
Evet, bir derneğimiz var. Derneğimiz Ebeler Derneği 1954 yılında ilk defa kurulmuş. Ama çok etkin bir faaliyet o yıllarda gösterememiş. Ama 2006 yılından sonra aktif faaliyetini sürdürmektedir şu anda. 4000'in üzerinde ebe üyemiz bulunmaktadır. Amacımız bu üyenin daha çok artırılarak yüksek rakamlara çıkarmaktır.
Olması.
İnşallah 2015 yılına kadar bu rakamın 25 binlere çıkması hedeflenmektedir. Bu konuda da ebe arkadaşlardan üye konusunda duyarlı olmalarını istiyoruz ki biz bir bütün olmalıyız. Haklarımızı, sesimizi duyurabilmek için bu sayının daha yukarıya doğru çıkmasını istiyoruz. O yüzden Ebeler Derneği'ne üye olmalarını istiyoruz.
Evet, peki bu dernek çatısı altında neler yapılıyor? Bir araya gelişler oluyor mu? Sosyal medyada mı haberleşiliyor daha çok?
Siz nasıl tanıştınız bu dernekle?
Dernekle sosyal medyadan da tanıştık. Direkt iletişimlerimiz var. Kongrelerimiz var. Derneklerin düzenlediği kongreler var. Bu tarz iletişim, bir araya gelişlerimiz oluyor.
Bir araya gelişler oluyor. Fikir alışverişinde bulunuluyor ve yine hakların bilinmesi adına çok önemli bir yere sahip.
Fikir, evet. Bizler işte varsa sorunlarımızı birbirimize işte iletiyoruz. Onlar bize yardımcı olmaya çalışıyor. Dernek bu konuda da gerekli çalışmalarını devam ediyor.
Evet, böyle bir dernek de mevcut. Ebe olanlar, ebelik mesleğini yapanlar da bu derneğe üye olabilirler. Derneğin etkinliklerinden ya da bu şekilde fikir alışverişlerinden faydalanabilirler.
Sadece ebeler değil, hemşire arkadaşlar da ya da herhangi bir sağlık çalışanı da bu derneğe üye olabilirler. Bizlerin de daha önce farklı sağlık mesleklerine üye olduğumuz gibi onları da Ebeler Derneği'ne üye olmalarını bekliyoruz.
Evet. Az önce sağlık çalışanlarıyla aranızdaki iletişimden bahsettik. Sanıyorum en yakın olduğunuz isimler de hemşireler, değil mi? Hemşirelerle görev olarak da sanıyorum bazı benzerlikler söz konusu.
Hemşireler ve birebir çalıştığımız kadın doğum uzmanları, çocuk hastalıkları uzmanları.
Evet. Mutlaka ki bir doğum gerçekleşirken
Evet, bir kadın doğum uzmanı artı devamında bebeğimiz doğduktan sonraki genel muayenesi bir çocuk hastalıkları uzmanı ile diyalog halindeyiz sürekli.
evet, kişinin takibi açısından da sanıyorum bu gerekli.
Evet, anne sağlığı, bebek sağlığı açısından ekip halinde çalışmaktayız.
Evet, peki dedik ki dünyanın en eski mesleklerinden biri belki de ebelik. Çünkü fizyolojik bir durum, sizin de söylediğiniz gibi. Kişinin doğasıyla ilgili bir durum normal doğum. Birazcık tarihçesinden bahsedecek olursak bu mesleğin. Nasıl bir tarihçesi var dünyada ebeliğin?
Dünyada ebelik tarihin en eski dönemlerinden bu yana uygulanan bir tıbbi meslektir ebelik. Günümüzde de dünyanın her yerinde kırsal bölgelerde değil, Japonya, Hollanda gibi gelişmiş ülkelerde bile doğumu hala ebeler yaptırmaktadır. O yüzden ebeler doğumun birebir sorumluluğunu taşıyan kişilerdir diye düşünüyorum.
Evet ve asla önemi azalmayacak ebelerin. Değil mi?
Kesinlikle.
Geçmişte de durum böyleydi. Şimdi de teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, sonuçta o aletleri kullananlar da insanlar ve doğum dediğimiz gibi normal bir süreç, fizyolojik bir süreç. Bu nedenle de sanıyorum ebelere olan ihtiyaç hiçbir zaman azalmayacak.
Ülkemizde de ebe sayımız 48 bin mevcutumuz vardır. Dünyada da ebe sayısı olarak ikinci ülke olarak görülmekteyiz.
Evet, bu da bu mesleğe verdiğimiz önemin herhalde en büyük göstergelerinden biri.
Evet, evet.
Değil mi? Diğer meslek gruplarında belki daha aşağılardayız ama ebelik mesleğiyle ilgili sanıyorum bu mesleği bir kutsallık atfettiğimiz için annelik olması hasebiyle böyle de bir yerdeyiz Türkiye açısından. Yine aynı yere geliyoruz aslında. İlerleyen yıllarda da ebeliğe olan ihtiyaç, bu mesleğe olan rağbet hiçbir zaman azalmayacak. Az önce de siz de söylediğiniz gelişmiş ülkelerde bile yine doğumlar ebelerin eşliğinde, ebeler aracılığıyla gerçekleşiyor. Ve bazı kategoriler de söz konusu ebelikle ilgili olarak. Bu kategorilerden birazcık bahsedecek olursak denetçi ebe, ziyaretçi ebe gibi ifadelerden.
Denetçi ve ziyaretçi ebe kırsal alanda sağlık hizmetlerini sunan kişilerdir. Tedavi kurumlarında ise doğumhane ve aile planlamalarında ise klinik ebeleri, sorumlu ebe, eğitimci ebe olarak çalışmaktadırlar. Ziyaretçi ebe, denetçi ebe kırsal kesimde çalışan ebelerdir.
Evet, kırsal kesimde de yine aynı görevi yapıyorlar mutlaka ki.
Evet, evet.
Diğer sanıyorum çalıştıkları alanla ilgili farklılıklar söz konusu, isim farklılıkları söz konusu.
Evet, sadece çalıştıkları alanla ilgili bu ismi alıyorlar. Yoksa ebe, ebedir. Her yerde ebedir, <laughs> ülkenin her yerinde.
Görevler aynı. <laughs> Evet, görev olarak aynı. Aile planlanması ile ilgili görevlerden bahsetmiştik zaten az önce.
Aynı görev.
Anne sağlığı ile ilgili, bebek sağlığı ile ilgili, doğum anında, doğum öncesinde, doğum sonrasında ebelerin hakikaten önemli görevleri var. Peki siz bu mesleği yapan, yıllardır bu mesleği yapan bir isim olarak neler aktaracaksınız yetkililere, nasıl mesajlar vermek istersiniz?
Yetkililerden istediğimiz bizleri ebelerin hastanedeki yaptırdıkları doğumları kendi performanslarına yazmaları ve bunun da bir karşılığı olmalıdır diye düşünüyorum. Yetkililerden bu sesimizin duyulmasını istiyorum.
Evet. Peki annelere, anne adaylarına, bizleri izleyenlere nasıl mesajlar vermek istersiniz?
Anne adaylarına normal doğumdan hiçbir zaman korkmasınlar. Normal gebelik ve normal doğum tamamen fizyolojik bir süreçtir. Kafalarında öncelikle ben normal doğuracağım fikrini yerleştirsinler. Kesinlikle o hastanın o kafasını şartlandırmasıyla gerçekten de psikolojik olarak gerçekten işlerinin hep normal yolda devam edip ve doğumun gayet normal bir şekilde doğurduğunu gözlemliyoruz.
Psikolojik sanıyorum biraz da.
Bu konuda sezeryen kelimesini zikretmelerini istemiyoruz. Sezeryen zaten gerekiyorsa gerektiği anda yapılacaktır.
Ona hekimler karar veriyor zaten.
O karar zaten takip esnasında ortaya çıkıyor zaten. O yüzden sezeryanı onların düşünmeleri gerekmiyor. Onlar sadece kafalarında normal doğumu şartlandırmaları gerekiyor. Şartlandırdığı şekilde de Aynı olay gayet normal gerçekleşmektedir.
Evet, siz tabii ki gözlemlerinize bağlı olarak söylüyorsunuz bunu.
Gözlemlerim, kesinlikle gözlemlerim. Hasta kendini neye şartlandırırsa o yönde ilerliyor. Kafalarında normal doğum şartlandırsınlar. Bizler onlara en iyi şekilde bakım, yardım, tedavi konusunda hazır ekibiz.
Evet, sanıyorum bir korku oluşuyor insanlarda. Onları sezaryana iten de bu korku. Ama burada da psikolojik bir durum olduğunu söylüyorsunuz.
Sezer, şimdi normal doğumun biraz acısına katlanmayıp hiç bilmediği bir sezeryanı normalmiş kabul edip sezeryan istiyorlar ama farkında değiller. Yani sezeryan normal bir olay zannediyor. Değil. Halbuki daha çok onun yan etkileri var, komplikasyonları var.
Evet, ameliyat olmuş oluyorsunuz.
Bilmeden bir ameliyat oluyor, yani bir normal fizyolojisini, şeklini bozuyor. Halbuki normal doğum öyle değil, tamamen fizyolojik bir şekilde normal doğum en güzeli diyoruz.
Evet, burada da yine psikolojik olarak kişinin kendini buna şartlandırması sanıyorum çok önemli.
Psikolojik olarak şartlandırmaları çok önemli gerçekten de.
Evet, onu yönlendirenlerin de bu şekilde yönlendirmesi gerekiyor sanırım, değil mi? Çevresinin de.
Ya çevrede bilinçsiz kişilerle bu tür muhabbetleri yapıyorlar ve yersiz endişelere kapılıyorlar. O şekilde kesinlikle o şekilde bize müracaat ediyorlar.
Evet, kolay etkileniyoruz belki de biraz.
Doğuma o şekilde o zihniyetle geliyorlar. Ama biz daha ilk onları karşılar karşılamaz bu fikirlerinin yanlış olduğunu uygun bir dille, onlara yumuşak bir dille anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz ve gerçekten de bu konuda anladıklarını inanıyoruz ve onların bizim yardımımızı almalarını sağlıyoruz.
Evet, siz bu konuyla ilgili de onlara yardımcı oluyorsunuz. Doğum öncesinde tabii ki bu süreç.
Doğum öncesinde ya da evet.
Peki doğumdan sonra yeni bebek sahibi olan annelere nasıl tavsiyeleriniz olabilir? Onların da takibi söz konusu oluyor sanıyorum. İlk 3 ay çok önemli. Yeni doğan diye tabir edilen dönem çok önemli.
Bebeğinin işte doğumdan hemen sonraki işte takiplerini, kontrollerini yaptırmalarını, aşılarının tamamını takip etmeleri için onlara bilgi veriyoruz. Aşıların ilk aşısı bizde yapılıyor zaten. Hepatit B aşısı doğar doğmaz bebeğimize yapıyoruz ve bu aşının da kartını ellerine veriyoruz. Onlara sağlık ocaklarına gittikleri zaman bu kartı birlikte götürmelerini söylüyoruz ki devamındaki aşının tamamlanabilmesi için.
Evet, onu da kaybetmemek gerekiyor. Takipçisi olmak gerekiyor.
Evet, onu sıkı sıkı tembih ediyoruz.
Evet. Peki kapatıyoruz yavaş yavaş programımızı. Son olarak neler söylemek istersiniz bizleri izleyenlere?
Bize bu Ebeler Haftası dolayısıyla verdiğiniz imkan için AKS TV ailesine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de tüm ebe arkadaşlarımın Ebeler Haftası'nı kutluyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür. Ben teşekkür.
Bizler de kutluyoruz. Burada olduğunuz için, anlattıklarınız için, zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bugün Konuk Evi'nde Ebeler Haftası'nı konuştuk. Konuğumuz Ebe Nazide Güdü'ydü. Naziye Güdü'ydü, bizlerle birlikte oldu ve kendisinden mesleği dinledik. Gerçekleştirdiğimiz sohbette de Konuk Evi'ni sonlandırıyoruz. Bir başka Konuk Evi'nde yeniden görüşmek dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.